34 yıl evvel çıktık bu yola. Bir güz ayında koç katım zamanı. İyi günde, kötü günde kol kola, vefanın olmaz bir bitim zamanı. Varan benim, oysa sen kaçıyorsun. Gün be gün arayı hep açıyorsun. Ben değil ki benden sen kaçıyorsun. Gelmedi mi havlu atım zamanı? Dur hele, dur hele ne olur bir dinle beni. Her koşunun başta bellidir sonu. Sabahtan verilir süresi yönü. Nihayet biter gün batım zamanı. Ama nihayetsiz sanki bu koşu, hiç görülmüş değil benzeri eşi. Kalkışta sormadım ben üçü beşi. Lakin olmalı bir yatım zamanı. Her şeyin bir vakti vardır azizim. Ne ay belli, ne yıl geliyor bizim. İnsaf et, insaf et bir düşün bak kara gözüm. Kuşların da vardır ötüm zamanı. Yemek bile lokma lokma edilir, hem ağızda didik didik didilir. Hatta öncesinde belki tadılır. Lokmanın da vardır yutum zamanı. Koşunun başından beri hep sustun, tavrınla gürleyip estin, gah astın. Biraz da konuşmak gerekir kastın. Elbette olacak ketum zamanı. Yol arkadaşlığı nereye kadar? Vefasızca böyle de nasıl gider? Aslında kendini dost belli eder. Pazar vakti, alım satım zamanı. Evet, koşudayız. Birçokları var. Kimileri yoldaş, kimileri yar. Bana sessizliğin ağır geliyor, ağır. Bildim, benim için yitim zamanı. Dur bir dinlenip de soluk alalım. Çıkalı ne kadar geldik bilelim. Girip tenakuzu bir bir çelelim. Artık fikri fikre çatım zamanı.
Daha fazlasına aklım ermiyor. Bir söz söylemeye dilim varmıyor. Diyemedim ama kimse sormuyor. Artık şimdi net bir tutum zamanı. Tükenmek bilmiyor diyarın elin, sonu içmek olsun yürünen yolun. Bir fincan kahvesin görünen ilin. Bu 40 yıllık hatrın yetim zamanı.